İşte Tatilya.
Eşsiz bir ülkemiz var. En küçük cumhuriyet, en büyük kapalı park. Ne pasaport ne vize, gerekli burada size. Burada tatil, eğlence, bitmez gündüz gece.
Hepinizi bekliyorum.
Tatilya, tatil ve eğlence cumhuriyeti.
Sting sunglasses.
Gillette, tıraş olma şeklinizi sonsuza dek değiştiriyor. Gillette Sensor, dünyanın en gelişmiş tıraş sistemi. Ayrı ayrı yaylanabilen çift bıçağıyla Gillette Sensor, yüzünüzün her kıvrımını hisseder. En yakın, daha pürüzsüz, güvenli tıraş için Gillette Sensor.
Gillette, iyi görünmektir.
Sabahtan muhteşem jumbo set için jumbo fırsat. 6 kişilik 24 parça jumbo çatal bıçak takımı 57 kupona evinize giriyor.
Jumbo 1947'den beri mutfaklarınızın demirbaşı. Kalitesini herkes bilir.
Muhteşem jumbo set 57 kupona evinize giriyor.
Jumbo'nun klasik 1700 modelini merak eden, Türkiye'nin dört bir yanındaki 600 Jumbo yetkili satıcısından birine uğrasın, görsün.
Muhteşem jumbo set 57 kupona evinize giriyor.
6'şer yemek kaşığı, çatalı, bıçağı ve 6 çay kaşığıyla tam 24 parçalık klas bir takım.
Süper mega yok. Sadece 57 kupona. İlk iki kupon yarın sabahta.
Yeni yüzyıldan herkese tek son telesekreter.
Adaptörü mikro kasetiyle birlikte bedava.
Artık kimse aradım evde yoksun diyemeyecek.
Mesaj lambası güvenlik şifresiyle çok kullanışlı.
İsterseniz uzaktan kumanda edin.
Arayın dışarıdan telesekreterinizi açın.
Diyelim tatildesiniz. Arayın, mesajlarınızı dinleyin, arayanlara mesaj bırakın. Alo Ceylan, nerelerdesin?
Bedava tek son telesekreter hem marifetli hem güzel.
Çok işinizi görecek, kaçırmayın.
İlk kupon Cuma'ya yeni yüzyılda. Almanya tam 400 yıldır saatlerini Haller'e göre ayarlıyor. Evinizin baş köşesine Alman Haller'den muhteşem bir saat geliyor. Çok şık, çok kaliteli. Sabahtan herkese Haller cam fanuslu saat. Hem de sadece 29 kupona. 400 yıllık Alman geleneği Haller cam fanuslu saat tam bir yıl garantili. Sadece 29 kupona sizin. Mega süper kupon yok. Saatlerinizi ayarlayın, Haller'i kaçırmayın.
Almanya'dan ithal cam fanuslu Haller saat için ilk kupon yarın sabahta. Unutmayın, sadece 29 kupona.